Kim bilir neler anlatacaklar size. Kim bilir neler söyleyecekler anneniz için. Hiçbirine inanmayın, olur mu?
Geldiğimiz bu noktada herkes suçlu Jülide. Başta Hünkar Yaman, Züleyha ile beni ayırdığı için. Demir de suçlu. Züleyha'ya cehennem azabı yaşattığı için. Çocuklarından ayırdığı için. Ben de suçluyum. Züleyha'nın paraya pula tamah ettiğini sanıp Müjgan'la evlendiğim için. Ve Müjgan da suçlu. Kıskançlığı yüzünden hadiseleri bu noktaya getirdiği için.